Çok Gezen Bilir de Ünye Kadılar Yokuşu'nda devam ediyoruz.
Yanımızda çok kıymetli Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı var. Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş gördük. Sizler de hoş geldiniz.
Çok Gezen Bilir de Ordu'da Ünye ilçesini geziyoruz.
Osmanlı döneminde Ünye birçok kadı yetiştirmiştir. Bu kadıların birçoğu buradaki taş evlerde ikamet ettirilmiştir. İşte o yüzden bu yokuşun adı Kadılar Yokuşu'dur. Ünye Kadılar Yokuşu.
Doğa, spor, adrenalin ve çok daha fazlası için Ünye Belediyesi binicilik ve sosyal tesislerini ziyaret ettik.
Buranın yapılmasında büyük emeğiniz var ve gerçekten de çok güzel bir yer olmuş.
Evet.
Burası sizin için ne ifade ediyor? Burayı yaparken ne düşündünüz?
Tabii öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki atasporumuzu Ünye gibi bir Karadeniz'in incisi olan şehrimizde yaşatmak bizi gururlandırıyor. Aynı zamanda ata binerek buradaki o keyifli durumu yaşama imkanını buluyorlar. Şimdi bu buldukları ortam içerisinde dinlenme alanlarından alın da bekleme alanlarına kadar ve aynı zamanda buradaki sosyal tesis olarak hizmet veren kısmın donatısının da sıfırdan hayata geçirilmesiyle birlikte hemşerilerimizin buraya ilgisi ciddi anlamda arttı.
Ünye Belediyesi Binicilik ve Sosyal Tesisleri, sunduğu zengin aktivite seçenekleri ve doğayla iç içe olma imkanı ile her yaştan ve ilgi alanından ziyaretçiyi memnun edebilecek bir destinasyon olarak öne çıkıyor.
Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni, diyor Yunus Emre bu güzel dizelerinde. Anlayacağınız gibi Ünye Yunus Emre Türbesi'ndeyiz.
Huzurlu atmosferi ve çiçeklerle süslü bahçesiyle dikkat çeken Şeyh Yunus Emre Türbesi'nin hemen yanında da Şeyh Yunus Emre Camii ve Şeyh Yunus Emre Mezarlığı bulunuyor.
Ünye'de bulunan yıkık iskele tarihi ve kültürel açıdan önemli bir yapıdır. 19. yüzyılda Ünye'nin gelişen ticaret hayatının bir parçası olarak önem kazanmıştır.
Bir diğer programımızda da Ünye'nin mesire alanlarını gezeceğiz. Yeni rotalar, yeni keşifler ve birbirinden ilginç hikayelerle dolu bir sonraki bölümümüzde tekrar görüşmek üzere. Gezmekten ve keşfetmekten vazgeçmeyin. Unutmayın, çok gezen bilir.